Çarşamba günü Karamürsel 40 merdiven mevkiinde bulunan bir su deposunun yanında 99 kilo amonyum sülfat ele geçirilmişti. Bulunan malzemelerin yanında 4 adet küçük led ampul, meyve renkli lehim tüpü ve lehim teli, bir kısım kablolar ve yarım litre aseton maddeleri de ele geçirilmişti. Söz konusu malzemelerin terör örgütü El-Kaide'ye ait olduğu tespit eden polis ekipleri konuyla ilgili olarak 13 kişiyi gözaltına almıştı. Gözaltına alınan şahısların terör örgütü El-Kaide üyesi oldukları, Afganistan'da siyasi ve silahlı eğitim aldıkları belirlendi. Şahısların yakın zamanda ise Suriye'de El-Kaide adına çatışmalara girdikleri de tespit edildi. Gözaltına alınan şahısların ev ve iş yerlerinde yapılan aramada çok sayıda örgütsel doküman ele geçirilirken bilgisayar, CD ve DVD'lere de el konuldu. Gözaltına alınan şahıslardan 12'si İstanbul Çağlayan Adliyesi'ne sevk edilirken bir kişi ise serbest bırakıldı.